Domuz gidiyor.
Herkesi çek, tamam mı?
Adnan dedi yahu Emin.
Yok ya.
Emin bunu benim üstüme ne atarlıyorsun?
Ha sen.
Vallahi bakın domuz Adnan etti televizyon gidiyor ikimizin arasında.
Şeyi Ne yapayım kamerayı?
Ya o millet de çok pis ya.
Ben orada giderim ava.
Vallahi.
Her av mevsiminde davetliyim yani.
Ben işte o gün.
Bir gün şeye gittim. Beni arkadaşım davet etti.
O güzel oldu ya.
Dedi ki gel ava gidelim. Özkan diyorlar. Kalktım gittim, biraz geç gittim. Kumara takıldık. Geç gittim. Telefon etti. Neredesin? Dedim yoldayım, hemen gelirim. 3 kilometre, 5 kilometre işte yaklaşırım. Bir gittim ki en az 40 kişi beni bekliyor. Ben ilk sefer bir av rastladım. Meğer onların sistemi oymuş. Yani bizdeki gibi 2-3 kişi ava gitmek yok. Hep şey noter, doktor, bilmem avukat, hep yani şeyler.
Ha.
Türk gelecek, Türk gelecek, Türk de geldi, elinde ne tüfek var ne bir şey.
Sen.
<laughs> Adamlar vakti. Yeni de onlar işte tüfek tüfek verdiler tabi. Gittik hiçbir şey vurmadan 2-3 tane tavşan vurduk. Ondan sonra domuz momuz vuramadık zaten.
Domuzu yiyorlar tabi.
Domuza domuz demeyeler.
Ya.
Sangiliye diyorlar, yabani domuzu, ona domuz diye bakmıyorlar onlar.
Ya.
Daha yani nasıl geyiginen bir keçi olur ya.
İçmeyeceğim amca.
Onlar için geyik eti o.
Yok, ben içmiyorum, su içtim.
Yaptık getirdik. Şimdi bana kestiler. Başka zaman bir daha gittik. Bir domuz vurduk. Boynunun bu üst kısmını kesti. Şimdi bana verir.
Domuzu.
He. Diyor ki al bunu. Dedim ki bak bizim şeyde yani domuz momuz yeme yoktur şeyimizde.
İçecek misin sen de? Çay içecek misin?
Dinimizde.
Müslümanlıkta dinimize göre.
Ben bir kıyak ona yapayım.
Bir kıyak da ona
Öbürü diyor ki ya bu
Biraz
yap.
domuz değil diyor. Bu sangiliye diyor.
üşüdü, belki ısınır.
Ya aynısıdır, domuzdur. Şimdi Fransız'ın başka bilenleri var. Diyor ki bunlar oruç tutuyor. Bunlar Ramazan'da yemiyor. Domuz eti yemezler. Bu gene diyor ki yo yo diyor, ona iyi tarafını verdim, domuz değildir diyor.
Herkes al. Dur sen bekle. Sen bekle, ben sana
<laughs>
Arabaya koydu.
ayarlayacağım onu. Sen dur.
Bonfile tarafı.
Sen çek.
Arabaya koydu, aldım getirdim.
5 tane atacağım.
Şimdi eve çıkacağım, o gün de kaynatam bile gideceğim.
<laughs>
Arabaya koydum, eve çıkarsam daha benim evde kimse çay da içmez. Telefon ettim, bir arkadaşım çıktı kahveci. Dedim gel et var vereyim.
Herkes çek abi.
Geldi.
Ömer. Şöyle herkesin yüzünden geç.
Ne etidir dedim, domuz eti. Verdim, dedi nasıl pişer?
Abiyi de çek bak.
Dedim git anana sor. <laughs> Bana sorarsan normal et gibi bir şey.
Ya da çalkaladın mı?
Ondan sonra aldı götürdü. Eve çıkarsan şey istedi benden. Bir tanesi, sende büyük kazanlar var diyor. Bana ver de ne yapacaksın? Et pişirecekmiş, domuz eti. Dedim onu da ben düğün yemek veririm. Benim bir daha kimse düğün bile yaptırmaz. Hani domuz eti kaynamış ya. Ele gözle görmüyorlar o yabani domuzlar şeyleri.
Ya biz bir gün şimdi hiç domuz ben şimdi
Daha şey sayıyorlar hem yani daha.
Tabii daha iyi yani domuz eti olarak görmüyor.
<coughs> ben hiç domuz görmemiştim abi.
Sangiliye diyorlar.
Bir gün Özel dedi ki amca hadi Tezeköye gidelim. Akşamüstü ama. Bibigile, hanımacıgil var ya. Kalktık buradan gittik. Geri dönüyoruz. Akşam karanlık. Bir gün baktım ki Erdal Özel fren yapıyor. Hayır ne fren yapıyorsun dedi. Amca sen görmüyor musun dedim. Hayırdır ya karanlık ya.
İnanın ki sürü.
Tabii.
Aynı yani benzetmeyelim. Mandanın küçüğü büyüğü.
He.
Tam o karanlıktan aşağı geldi. Oradan asla çıktı. Önümüze çıktı. Önümüze çıktı. Mecbur kaldık arabanın durmaya. Hemen özel tabanca çekip dedim oğlum tabanca ne yapar? İki üç tane salladık. Hiç duymuyorlar. Ulan belki de baba dedim ya ne biçim işiydi ya. İnan ki şaşırdım ya bir sürü ya. O kadar domuz var burada öyle mi?
Valla Atanur vurmuştu yavruyu, domuzu peşinden.
Hayret ettim ben ya. Ahire domuz görmüştüm ya.
Yemin ediyor ki döndü etrafımı sardılar.
Hayır sürü diyorum ya. Geçemiyorsun asfalttan. Araba durdu ya.
Berekatında birini <laughs> sakat ettiler daha ilerlemedi. Suya düşürmüşler. Adamın da
Ya ben yeni tüfek almıştım bundan Tamer ben tuttuk. Bundan minibüsü kullanır kafamı tavana vurdum. 17 mermi vurdular gene sürünerek gelirdi ki minibüse tosluyor.
Ben minibüse geliyordu da.
Arkada güneş var ya. Hiç şey olmuyor.
Onun için bize ellemedik hiç. Dedik.
17 mermi vurdular yine de tosladı Erdal'a.
Ya tabancayla ne yapacaksın tabancayla domuz?
Neredeyse toslayacak 3 metre kaldı ya buradan kapı kadar. En
Tam arabanın önüne geldi de.
son gene sıktı gene de düştü kafasına.
Biz durduk geldi gençlerle küçük yine büyüğüne kotik gitti.
Hele bana o kaşığı versene. Bir kaşık getirmiş ya.
havayı tabanca olsa kaburganın arasından girdirdin mi onun artık üfleyek
Yok ya.
Yok tüfek iyi, tüfek.
Abi sürüydü ben şaşırdım öyle domuz mu olur ya?
Peki tabii.
Tüfek iyi, tüfek. Benden ne?
Hele kaç sürü var?
Tam benden Tamer mermi istedi. Ben ona bir tane domuz mermisi verdim. 10 tane kurt mermisi var zaten kendinde. Tamer vuruyor vuruyor. Ben sonradan düşündüm. Tamer'de domuz mermisi yok ki. Yani o vursa ne yapacak?
17 tane delik saydık ya. 17 tane mermi girmiş çıkmıştı ya. Zor düştü gene.
Durdurmadım ama. Ben çayı
Kurtanın üstünde tam
Bunlar muhabbet hep
hangisini
enişe gelir ya.
şeye girecek.
Kestirme üstümüze gelir.
<laughs> Ama güzel çıkmış.
Baba ben şekeri hangisini?
Erdal bildiğin gibi de öyleleri var ki şeyde tüfekte kar etmez. Heybetli olmuşlar ya.
Ya ben gördüm, ben korkumdan ateş edemedim zaten bir sene. Gece kameranın çayını içerken.